Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Savaşçılara bakalım. seksen dokuz. Hepsini fullledim ben. Video öncesi en güzel kostümlerini de aldım. Buster alalım. Hiç Buster oynamadık. Evet. Başladım. Hadi. İlk defa Buster oynayacağım bu arada. Aa, adam vurdu. Öldüm. Şu an yani iyi oynamaya çalışacağım. Yine öldüm ya. Buster iyi değilmiş. İyi oynayamıyorum. Buster. Oha, hepsini öldürdüm. Ama geri aldılar elmaslarını. Şunu aldık. Buster iyiymiş aslında ama çok da abartılacak kadar değil yani. Tuzağa yakaladım onu. Ultimle onu yakaladım. Ama öldüm yine de. Bir şey olmadı. Kazanamadık. Şimdi ee, arkadaşlar size bir bilgi öğreteceğim. Şimdi Nulls Brawl'un varsa ee, size nasıl diyeyim yani, her maça girip çıktığınızda Brawl Pass yenileniyor. Bakın şimdi şu an Brawl Pass'teki şey şöhret ben açayım. Hemen şöyle bin kredi Açarız bugün ya. Abi bir dakika. Evet. Şöyle iyi, tamam. Evet, Satürn şöhreti üçe geldik. Bu videoda en önemlisi yani sizin beğenmeniz. Ayrıca kanalıma abone olup olmayı unutmayın. Bir saniye, hemen abone olacaksınız. Başka yok. Şimdi ee, şunu şu gazete alalım. Ya da eş, eş, eş hiç eş oynamadım bu arada. Yok, elmas kapmaca olmasın. Tek hesaplaşma. Evet. Bu videoda Omega kutuda açacağız. Merak etmeyin. Yani belki zaman yetmeyebilir kanka. Ha yani. Gel. Gel. Ya. Şimdi ben birisini öldürmeye çalışıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar, siz mesela birisini öldürmeye çalışıyorsunuz. Direkt arkadan adam geliyor size hep vuruyor, vuruyor ölüyorsunuz. Bakın Brope sinirlenmiş. Bakın. Girip çıktığınızda da yenileniyor. Söyleyeyim. Ee, şöyle oyun baga soktu. Evet. Bin kredimizi aldık kardeşim. Şöyle. Bakın. Her Brawl Stars güncelleme yaptığında şey bu oluyor yani. Direkt ee, size nasıl diyeyim? Yani her sezonun kostümü taklit, taklit ediyorlar. <laughs> Söyleyemedim. Evet, efsanevi açıyoruz. Hiçbir şey. Yani kötü yani, anladınız.
Ne alsam? Hemen bakıyorum. Messi'de hiç oynamadım valla. Siz videodan biz biz diyorum. Ben videodan önce şey e, bazılarını oynamadıklarımı birazını oynadım. Adam gitti. Adam gitti bana saldırdı. Bakın. Profes yenilendi yine. Ben böyle işte bu o yüzden bu Brawl Stars'ı seviyorum. Ayrıca elmasa bakın. Ee, lan ben niye elmas alıyorum? Benim kredi almam lazım. Evet, şunları da al. Şunlar da aha, kapanmayacaksın, anladın mı? Bin kredi daha geldi. Evet. Ondan ya şu Satürn şöhreti ne yani şey yapsak da şey evet bakın arkadaşlar, bir elmasa bin elmas, bir elmasa bin elmasa söyleyebilirdim. İşte bin elmas alabiliyor musun bir elması? Bakın buna basınca ne oluyor söyleyeyim mi? Direkt oyun çöküyor. Geri açıyorsun. Geri yükleniyor yani. Geri ana ekrana geliyorsunuz. Bak şuna basarsam bak bakın yapayım mı? Bak giriş yapılamadı. Tekrar dene diyor. Gördünüz mü? Yani böyle. Bir de hemen gerçek Brawl Stars'a girelim hemen. Ee, bu arada Nulls Brawl yükleyebilirsiniz. Nereden diyecek olacaksa diyeceğiz diyorsanız lan güncelleme mi var? İptal.
Şimdi e, Google'a girin, tamam mı? Sonra Happy Mod yazın Google'a. Sonra ee, şey adı neydi? İşte Happy Mod'u indirin, dosyayı indirin. Hiç virüs falan bulaşmaz, merak etmeyin. Ee, sonra Happy Mod inince arama kısmına Nulls Brawl yazın. İlk çıkan Colette resmi olana tıklayın ve indire basın. İnince artık yani sizin de hileli Brawl Stars'ınız olur. Evet. Yeni Brawl Pass sezonu açayım mı? Bastı. Kaç yazdı? on iki mi? Karakter var mı? Acaba var mı? Yok. Dino Leon geldi. İyi oldu tam. İyi tamam. Gayet iyi yani. Yeni sezon. Ne? Püh. Hiç sevmiyorum ya. Nedense şu kostüm sinirimi bozuyor. Evet. Gelen kutusu. Tamam, bana şey yokmuş. Tamam, şunları alalım. Bakın arkadaşlar. dört gündür yani şey Brawl Stars'a girmiyorum. Aha gizemli geldi. Hiçbir şey gelmedi ya. Yeah. Evet, otuz dört savaşçım vardı. Ama otuz beşe yükseldim. Şimdi Surge oynayalım. Temizlik beşe beş mi yoksa temizlik mi? Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Ee, Az önce keçi gibi meledim ya. Hadi. Hadi. A S M R. Evet. Evet. Haydi geçmiş olsun.
Gelin. Bir gelsene sen. Ha, Allah aşkına bir gel. Gel. Gel deyip bir insan ölebilir mi? Ben bir şey demiyorum. Aha Mandy. Kaç. Oy. Oy. Gel. Gel. Frank. Ya işte bu karakterlerden nefret ediyorum. Yemin ederim sinirim bozuluyor. Ha, kaybettik. Vallahi kaybettik kanki. Abi. Bir ulti. Aha, ultim oldu. Sizin hani şimdi sizin hani yemediniz mi? He? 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 Asıl ben nane yedim oğlum. Hadi bakalım. Ee, <laughs> bir şey demiyorum valla. Oy, oy. Her şey oy diyen eleman. Gel, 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 gel. Pikachu, Pikachu. Pikachu. Evet. Ne alalım? Ya ben ben de baz var mı? Ben de baz var mı? Bakalım. Çünkü ben baz bazı seviyorum aga. Buster değil. Heh. Ya abi keşke üç bir elmasım olsaydı. Bütün hepsini açardım. Kaç? iki yüz otuz. iki yüz doksan pardon. Evet. Normal Brawl Stars böyle. Şimdi. Normal Brawl Stars'ın da hakkını yemeyelim. Şey. Şimdi ee, herhalde Melody çok meşhurdur. Öyle.
Bakın bu kostüm şimdi. Nulls Brawl önceliğini almış aga. Vallahi billahi. Bakın. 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 Böyle ya. Şimdi. Arka plan şu an Brawl Stars'taki ne uyuşuyor. Ve bakın melodi. Melodiye geliyorum. Bakın. Var yani. Ben videodan önce de bu sezon gelmeden önce baktım. Yani. Vardı aga. Bir dakika. Bir e, tümünü kapat diyelim. Nulls Brawl. <laughs> Evet. Okey. Evet, Omega kutu açalım. Ama karakter çıkması kötü. Lan bu bir çıktı. Lan. Me Omega kutu bug'a girmiş. Mega kutu peki. Lan. Lan oyun bug'a girmiş. Büyük kutu. Oha. Bug'a girmiş vallahi bug'a girmiş. Star drop. Destansı, destansı. Eee şey. Hmm. Oha güzel. Abi ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, mutlu kalın.